Arkadaşlar, ben Darkness Prime. Bugün size Batman Beyond'u göstereceğim. Yüzü gözükmüyor. Evet, gözükmüyor. Kameradan gözükmüyordur kaskının önü. Büyük ihtimal. Neyse, onu boş verin. Şuralarını <laughs> hiç düşünmeyin. Yarasa sembolü falan. Bu Thor'un vücudu. Elleri Star-Lord'un elleri. Kolları geç onları. Altı gördüğünüz gibi normal klasik siyah. Ha, ben bir de Lego Batman Part bir çektim ya, ondaki Batman'ler arasında çok fark var. Çünkü bu siyah Batman'in kaskı olduğu için siyah Batman'in kaskını nereden buldum derseniz o çok önceden vardı. Hatta o mavi Batman'den bile önceden vardı. Onu da okulda takas ettim. Bu Batman en sevdiğim figürdü. Ama sonra kayboldu. Nerede buldum? Aşağıdaki otoparkta ıslanmış, kirlenmiş bir şekilde onu bir güzel aldım, yıkadım evde. Bu neyin kafası? Beynin kafası. Bakın. Bunu da takas ettim. İşte böyle bir vücuda sahip. Hemen bir magic yapıp kafasını geri takalım. Magic. Para papam papam. Bugünlük bu kadar yeter bence. Öbürkü videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.